Şimdi biz cinle alakalı şunları bir kere ne olur bilelim. Birincisi, cinler de insanlar gibi Allah'a kulluk etmek için yaratılmışlardır. Onlar nasıl ki işte yaratılış amaçları bizim insanların Allah'a kulluksa cinlerin de öyle. Zaten Kur'an'da onlarca bu konuda ayetler var. İkincisi, onların yaratılış maddesiyle bizimki aynı değil. Onlar nar-ı semumdan ya da maarişten, yani böyle her şeye nüfuz eden yakıcı bir ateşten yaratılmışlardır. Biz ise topraktan yaratılmışız. Yani yaratılış maddelerimiz aynı değil. Cinlere de peygamberler gönderilmiş. Bir kısmı iman etmiş, bir kısmı inkar etmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de hem cinlere hem inslere, insanlara gönderilmiş bir peygamberdir. Efendimizin cinlerle olan münasebetini de biliyorsunuz. Hatta Taif dönüşü ilk kez Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Nahle Vadisi'nde bir grup cinle görüştü. O cinlere nereli olduklarını da sordu. O cinler de dedi ki biz Nasibinliyiz, yani Nusaybinliyiz. Nusaybin'den, Nasibin'den gelen cinler. O cinlerle daha sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de de görüştü. Ve Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz müstakil bir sure olarak cin suresi de var. Son peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz insanlara olduğu gibi ilahi emirleri cinlere de tebliğ etmiştir. Cinler insanlara nispetle daha üstün bir güce sahiptirler. Yani onlar mesela kısa bir sürede mesafeler kat edebilirler. İnsanlara görülmezler. Onlar bizi görürler ama biz onları göremeyiz. Böyle bir özellik var biliyorsunuz. Yani onlara Allah bazı olağanüstü, yani bizim için olağanüstü olabilecek özel kabiliyetler, özel işte nimetler bahşetmiştir. Asla gaybı bilmezler. Özellikle Hazreti Süleyman üzerinden de bu hakikati Allah bize söylüyor. Gökteki meleklerin konuşmalarını gizlice kaydedip de getirip sahiplerine ya da kendi aralarına ulaştırmazlar. Böyle bir şey de yok. Sadece onlar özel varlıklar ya, yani biraz seri hareket ettikleri için, özel varlıklar oldukları için insanların ulaşmayacağı bilgilere ulaşabilirler. Ama bu asla gaybi anlamda bir şey değildir. Bunu iyi bilelim. Kur'an'ın bu cinlere yüklediği mananın ne olduğunu anlayalım ki zihnimiz başka yere kaymasın. İnsanlar gibi evlenip çoğalırlar. Onların da hayat halleri öyle. Kendilerine özgü bir yeme içme düzenleri vardır. Ölümsüz değil, ölümlü varlıklardır. Allah onlara da bir ecel takdir etmiştir. Onlar da yaşarlar ve yaşadıkları neticesinde onlar için ecel geldiğinde ölüp giderler. Sonuncusu çok önemli. Buraya onun için sona yazdım bunu. Kendilerine sığınan insanları kendilerine oyuncak ederler. Bakın Cin suresinin altıncı ayeti, ne olur ayete dikkat edin. Doğrusu insanlardan bazı kimseler cinlerden bazılarına sığına, sığınırlardı da cinler onların taşkınlıklarını arttırırdı.
Eğer insanlar cinlere sığınırsa o cinler o insanları oyuncağa çevirir. Ve gerçekten onların taşkınlığını, azgınlığını, şeriata aykırı işlerini arttırır. Arttırır ki bunun bir sürü örneğini görüyoruz.